Forum sayfa cevapları sitemize hepiniz hoş geldiniz sevgili ziyaretçiler. Bugün sizlerle iki bin on dokuz iki bin yirmi üçüncü sınıf Hayat Bilgisi Evren Yayıncılık Ders Kitabı Güçlü ve Güçlendireceğim Yönlerim Etkinlik Cevapları sayfa on bir, on iki ve on üç işleyeceğiz. Güçlü ve güçlendireceğim yönlerim metni etkinlik cevapları on bir sayfa cevabı. Soru. İlgi alanlarınız nelerdir? Hangi alanda başarılı olduğunuzu düşünüyorsunuz? Neden? Cevap. Benim ilgi alanım basketbol. Basketbol oynamayı çok seviyorum. Günün her saatinde oynamak istiyorum. Basketboldaki birçok kuralı ezberlemek sıkıcı gelse de kuralları bitirdikten sonra oyun oynamak daha eğlenceli. Özellikle basketbol maçı izlerken çok eğleniyorum. Okulumda basketbol takımındayım ve basketbol takımının başkanıyım. Benim ilgi duyduğum alan basketbol. Basketbolda oyun oynamak çok eğlenceli. Boyumun daha uzun olacağını düşünmek bile beni çok mutlu ediyor. Basketbola ilgi duyuyorum. Çünkü hem eğlenceli hem de sağlıklı bir spor. on iki sayfa cevabı. Soru. Kendinize güçlendirmeniz gerektiğini fark ettiğiniz bir yönünüz düşününüz. Bu yönünüzü geliştirmek için neler yapıyorsunuz? Anlatınız. Cevap. Kendimi güçlendirmem gerektiğini fark ettiğim bir yanım İngilizce dersiydi. İngilizce dersinde öğretmenimi daha iyi dinledim. Öğretmenimin deftere yazdırdığı kelimeleri evde okuduğu gibi okuyarak ezberledim. Ama yalnızca dünyada unutmayarak aynı zamanda İngilizce bilen birisiyle konuşarak İngilizcemi pekiştirdim. İngilizce'de hangi kelimenin hangi zamanda kullanılacağını bunlarla ilgili birçok araştırma yaptım. İngilizce en çok kullanılan kelimeleri ezberledim. Bunları aynı zamanda cümlelerde kullanarak unutmamamı sağladım. İngilizce testleri alarak burada bilmediğim kelimelerin çevirisini yaptım. Hem yeni kelimeler öğrendim hem de İngilizcemi geliştirdim. Böylelikle hem İngilizce konu- güzel konuşacağım hem de sınavlarımda daha yüksek puan aldım. Ülkemize bir turist geldiğinde onunla artık konuşabileceğim. Kendimi geliştirmem gereken bir yönüm kitap okumak. Güzel kitap okuyorum ama gün içerisinde daha çok kitaplara yer vermeliyim. Böylelikle hem Türkçem gelişir hem de okumam hızlanır. Bu yüzden her gün diğer güne göre beş dakika fazla okuyorum. Hedefim kitap okuma saatimi bir saate ulaştırmak. on üç sayfa cevabı. Soru. Aşağıdaki cümleleri okuyunuz. Size uygun olanları X ile işaretleyiniz. Aşağıdaki cümleleri tamamlayınız. Gülen yüz her zaman, şaşkın yüz her, bazen, mutsuz yüz hiçbir zaman. Kendime çalışma planı yapıyorum. Her zaman gülen yüz.
Çalışmalarımda arkadaşlarımın birliğiyle yapıyorum. Her zaman gülen yüz. Yaptığım çalışma planına uyuyorum. Her zaman gülen yüz. Arkadaşlarımla olumlu iletişim kuruyorum. Şaşkın yüz bazen. Güçlü olduğum yerlerimi biliyorum. Bazen şaşkın yüz. Güçlendirmem gereken yönleri biliyorum. Bazen şaşkın yüz. Güçlendirmem gereken yönlerimi geliştirmeye çalışıyorum. Her zaman gülen yüz. iki. Aşağıdaki cümleleri tamamlayınız. En güçlü olduğu yönüm matematik dersleri. Çünkü matematiği seviyorum. Soru çözmeye bayılıyorum. Geliştirmem gereken yönüm kitap okuma. Çünkü kitap okuyarak Türkçemi daha güzel konuşmak için. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videonun altındaki linkten web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Sınıfınızda kaldığınız konuyu web sitemizden doğru cevaplarına ulaşabilirsiniz. İyi bir eğitim öğretimle geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.